Merhaba arkadaşlar, bugün bir Tekkit videosuyla karşınızdayız. Bugün size sınırsız su kaynağı ve çiftliği göstereceğim. İlk olarak size bir kova yapımını göstereyim ben. üç tane demiri şöyle koyuyoruz. Kova çıkıyor. Ama ben yapmayacağım çünkü bende beş tane kova var. Bir tane alsak yeter. Hemen bunu aldık. Şimdi indik. Hızlıca gideceğiz yani. Yanımızda su var ama benim hemen yanımda olması daha iyi. Ay öldük. Neyse. Hiç olmazsa canımız fullendi. Öbürkü nerede? yirmi iki tane vardı, kaybolması mümkün olamaz bile. Şaka mı yapıyorsun ya? Nasıl kaybolur? Evet. Kaybolmuş bu olaylarımız. Şurada hemen iki dakikalık bir şey yapalım. Az bir tane çıktı. Zaten dolu etrafımız. Hemen keseceğim hızlıca. Sizi de bunlarla yapmayı yormak istemezdim. Ama işte ne yapalım. Ha, üstümdeymiş. Evet. Fit fish. Bunu dikmeyi deneyeceğim ya. Hemen aldık. Getirdik. Hızlıca. Bir çapraza koyduk arkadaşlar. Şimdi bir daha gideceğiz. Güneş de batacakmış gibi gözüküyor. Hop, hemen aldım döndüm. Milli koşucumuz Emre Kavo. <laughs> Şimdi bu çapraza bir tane koyduk. Hop, buraya da koyduk. Bak sınırsız. Aldık. Doldu. Al, aldık. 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 Bak bunu aldım. Bir de bunu aldım. Bir de bunu aldım. Bir de bunu aldım. Yani her yerde sınırsız. Şimdi de size bir içeriye gidip göstereyim ben. Ama akşam oluyor da ben bir yatayım arkadaşlar. Sonra size içeriği gösteririm. Hemen gidelim alalım. Bu dördüncü bölümümüz. Onu söylemiş olalım. bir, iki, üç yükledim. İzlediyseniz teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Hemen geldim diyecektim. Bir şeyi unuttum ben.
Elimizle yapamıyoruz. Çapa lazım. Çapayı da yapmak için iki tane, bir tane de yok. Evet. Yanlış hatırlamıyorsam şöyleydi. Evet, tahta çapa. Geldik, aldık. Hadi, hadi, hadi. Hemen devam edelim. Geldik şimdi. Sağ tıkla koyuyoruz. Tabi üstüne zıplamazsak hiçbir şey olmuyor. Gezebiliriz. Ama zıplamamız lazım. Şimdi <coughs> azıcık bir su alsın şuralar. Ben de hafiften dikeyim. Şu son dörde bir şey bırakacağım. Bakın su aldı. Şu dikiliyor muymuş? Evet. Ne acaba? Neyse, sonra öğreniriz. Diktik. Dışarıya çıktık. Size öbür bölümde neler yaptığımızı göstereyim. Çiftliğimizi yaptık. Gireyim içeriye. Koyunlarımız, ineklerimiz. Tavuğu bulamadık, domuzu bulamadık. Neyse, bulacağız hayırlısıyla inşallah. Şimdi gidelim. Şu çapayı şuraya bırakalım. Bunları da koyalım. Şimdi ne yapalım? Ben bir şu aşağıya ineyim. Neredeydi o? Şunu alayım. Bir de bunu alayım. Tamamdır. Hı. Hemen kömürümüzü bulduk. İçeride bir şey var mı? Bakalım, yok. Evet. Bakalım. Hmm, kömürler var. Neyse. O kadar da yukarıya çıkamam. Şöyle bir gezineyim ben. O ne? Klip mi o? Hiçbir şey yok. O ne? Uranyum mu? Herhalde ya. Unuttum adını. Unuttum adını.
Yeter yirmi bir tane. Şimdi o nerede? Orada ben şuradan bir tane daha atlayayım. Çık. Çık çık çık. Aha. Ne çabuk geldim ya. I'm a freaky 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 ass down last night. And this chicken. Tamam, başka bir yerde. Şu aşağı bir atlayayım da öyle bakayım. Yok, kömürler var. Ben görüyorum arkadaşlar. Siz görüyor musunuz bilmiyorum. Bir dakika, şöyle bir şey yapalım o zaman. Hı, tamamdır. Oldu şimdi. Siz görün diye hemen hızlıca yaptım. Ben demir kazmayla kazıyorum. Yanıma aşağı inerken bir tane aldım. Onun da süresi bitti. Ama siz demir kazmayla gerekli olan şeyleri kazın. Hop, hemen çıkalım buradan. Hmm. Çıks. <laughs> Şurası da maden. Benim madenim burası, madenim. Madenim de madenim madenim. Size hiç madenimi göstermiş miydim? Süper şeyler vardı. <coughs> İki tane demirim varmış. Silverim varmış. Bunları da şöyle koyalım. Şöyle inelim. F'ye basarak şu yanda solumuzdaki yazıları görüyoruz. Siz görüyorsanız görmeniz lazım. on beşe indik. Sağa ve sola doğru kazıyoruz. Sağa kazmıştım ben. Bir şey mi çıkmıştı? Ne olmuştu? Bu ne? İşte böyle şeyler çıkıyor. Burası da çok karanlık ya. Önümü göremiyorum. Yukarıda kömür varsa gideyim ben biraz şey yapayım.
Silvigo. İşte o az önce aldığımdan çıkmış. Neyse şunu, bunu şimdilik şeyle kalsın. Ama üzerimde kömür varmış. Tamamdır. Hızlıca inelim. Gidelim gidelim. Tak koyalım. Aha o ne? Lady Rock. Hmm. Bilmiyorum. Neyse ilerleyelim, biraz size göstereyim ilerleyerek. Tabi haritada gördüğünüz gibi suya doğru gidiyoruz. Aşağısındaysak bir şey olmaz. Eğer değilsek çok büyük şeyler olur. Aşağısındaymışız gibi gözüküyor. Hı hı, aşağısındayız. O demir. Şanslı ve ballı adam. O benim tanımım. Evet arkadaşlar, bu kadar yeter. Yukarıya çıkalım. Mostil. <laughs> Yanlış geldik. Pirodon. Çek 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 hızlı hızlı hızlı. Geldik. Hemen sökelim buraları. Yok şu kalsın. Hop söktük. Başka şunu alalım. Şunu koyalım. Şunu alalım. Başka bir şey yok. Hemen çıkalım. Söktük burayı da. Öyle canım sıkılınca geliyorum ben pek buraya. Hmm, hızlıca gidelim. Bilgisayar yapımını göstereceğim size. Kısacası P G. <laughs> Hem de şuraya bakalım. Olmuş olabilir. Bakayım. Olmamış. Neyse biraz sonra. Yani bir, bu bölüm bakabiliriz herhalde. Bilmiyorum. Pek tahmin etmiyorum bakacağımıza. Hemen inelim hızlıca. Şunları koyalım. Başka koyacağım bir şey yok. Aşağıya inelim. Bir dakika. Neredeydi o? Kızıltaş. Evet arkadaşlar, şunları hemen koyalım hızlıca. Şunu da şimdilik yapmayacağım. Altından kaç tane gerekiyordu? üç, altı, yedi. Bir tane kızıltaş. yedi tane altın. Yok, yedi. yedi. Tamamdır. Çıktık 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 çıktık. Cam var mıydı? Aşağıda mıydı cam? Herhalde aşağıdaydı. O o iki tane cam varmış. Kötü oldu. Ama bir çıkalım, yatalım. Şimdi en yakın kum şu az ileride var. Oraya gidelim. Ben hemen bir birazcık kum kazayım. iki var. altı tane gerekiyor. iki, üç, dört, beş, dört, iki daha altı, tamam. Şimdi bunlara hemen bir şey yapayım ben. Ağaç parçası varsa iyi olur. Bakayım var mı ya ağaç parçası? Aha bak. İki tane yapalım hemen hızlıca. Bu daha hızlı yapıyor arkadaşlar. <clears throat> Yapacağınız işi. Üç oldu. Hadi yetsin. Hadi. Ya yapma ya. Öyle bir şanssızlık olmaz.
Hadi hadi hızlı hızlı hızlı. O neymiş? Crafting table wood guild. Allah Allah, onu yapmak çok kolay, ben ondan yapayım o zaman. <laughs> Hemen oraya gelelim, ince cam yapalım. Oo, on altı tane iyiymiş. Hemen arkadaşlar size bilgisayar yapımını da göstereyim. Şunu şuraya koyacağız. Şundan bir tane koyduk. Hop, Adventure Computer. Bunu tam olarak dizmeyeceğim. Full her şeyini öğrendikten sonra <coughs> dizeceğim, bir bilgisayar odası yapacağım kendime. O yüzden bu kadar. Şunu hemen şuraya koyalım. Şunlar yok. Şunu alayım ben. Hemen hızlıca bir gidip şu yer-, yerlerimize bakalım. <clears throat> Ne olduysa çok iyi olur. Olmamış, size gösteremedim. <clears throat> Neyse. Artık öbür şeylerde gösteririz. Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. E, <clears throat> izlediğiniz e, iz-, güzelse abone olmayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.